Monster Notebook artık sadece notebooklarıyla anılacak bir marka değil çünkü geçtiğimiz günlerde yeni oyuncu kasalarını, masaüstü sistemlerini duyurdular dostlar. Bu videoyu çekmek için biraz beklemek istedim. Çünkü insanların bu kasalar hakkında neler düşündüğünü bir analiz edip bir not almak istedim yani. Çünkü gerçekten bu videoyu boşu boşuna çekmektense ciddi tavsiyeler, ciddi öneriler vermek için kameranın karşısına geçmeyi tercih ettim. Bakalım Monster masaüstü bilgisayarlarıyla bizi memnun edebilecek mi? Tüm çıkarttığı modelleri inceleyeceğiz ve alınır mı alınmaz mı bunları değerlendireceğiz ve tabii ki Monster'ın verdiği fiyatlarda neler sunduğunu da konuşacağız dostlar. Bu arada ilk defa bu video ile bizi izliyorsanız ben beetekno YouTube kanalından Serdar ve bu kanalda teknolojiyle ilgili her şeyi konuşuyoruz. Gerçekten hoşunuza gidecek bir kanal olduğunu düşünüyorum. Şimdiden abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Hadi başlayalım. Tulpar T D üç versiyon bir nokta bir nokta bir beyaz ve siyah modellerinden başlayalım. Öncelikle beyaz renk yeşil Monster renkleriyle çok tatlı duruyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Her zaman yeşil rengini de sevmişimdir. Bunun da markayla bir alakası yok dostlar. Yani yeşil sistemlerde her zaman güzel duruyor. Neon bir hava veriyor. Ama beyaz kasanın içerisine beyaz parçalar da koyabilsek daha güzel olabilirdi. i beş on dört bin dört yüz F işlemci kesinlikle güzel. dört bin altmış ekran kartı benim pek tavsiyem değil. Hemen gelin şu anakarta bir göz atalım. Wi-Fi altı E desteği var. Güzel. Bluetooth beş nokta üç olması mükemmel. Ses kartını da beğendim. Bence geçerli. R G B destekleri tam. Bağlantı özellikleri bu fiyatta bir sisteme göre normal. Özellikleri duyunca Asus ve M S I'ın Z yedi yüz doksan kartları gözünüzün önüne gelmiş olabilir. Ki öyle zaten Asus ve M S I gibi Monster da bu anakarta kendi logosunu yapıştırmış. Daha doğrusu adını kullanarak benzer yapıda bir anakart modeli ortaya koymuş. Ve bu arada kesinlikle de kötü bir anakart değil. Diğer kasa özellikleri de muadillerine benzer ve bu modelde yüz yirmi milimetre sıvı soğutma bulunuyor. Ama siz üç yüz altmış milimetreye kadar arttırabiliyorsunuz. Ve bu sistem için kırk dokuz bin lira gibi bir ücret talep etmiş Monster. Şahsi fikrimi söyleyecek olursam kesinlikle kırk dokuz bin lira bu kasa için pahalı bir fiyat dostlar. Bir araştırma yaparsanız uygun bir fiyata daha farklı modeller bulabilirsiniz. Güzel bir indirim dönemindeki Monster gerçekten indirimleriyle meşhurdur. Bazı dönemlerde gerçekten ciddi indirimler yapabilen bir firma. Hani öyle bir indirim döneminde olursa alırsınız bu kasayı, özelleştirme seçenekleriyle kendinize göre birazcık upgrade ederek satın alabilirsiniz. Ama onun haricinde bence şu anki kırk dokuz bin liralık fiyatını bilmiyorum, hak etmiyor gibi geliyor. Ve dört bin altmış ekran kartının triple A dediğimiz oyunlarda ortalama altmış yetmiş F P S bir performans sergilediğini düşünürsek dört bin altmışı neden tavsiye etmediğimi de az çok anlamış oluyorsunuz. Bence birazcık daha para verip üstüne almak her türlü daha mantıklı. Ama tabii ki siz ben e-spor oyunları oynayacağım, Valorant, C S takılacağım, LoL oynayacağım, ne bileyim Paladins oynayacağım diyorsanız bu sistem Yüksek değerlerde F P S'e ulaşabiliyor dostlar. Hani bilginiz olsun, o konuda hiçbir sıkıntı yok. Fiyatı bir tık arttırıp Tulpar T D üç versiyon bir nokta iki nokta bire geçiyoruz dostlar. Burada da yine siyah ve beyaz olarak iki renk seçeneğimiz mevcut. Bu kasamızın ilk incelediğimiz kasadan tek farkı dört bin altmış Ti ekran kartı bulundurması. Bu fark karşılığında kırk dokuz bin liradan elli altı bin liraya bir artış söz konusu. Ortalama aynı fiyata dört bin yetmiş Ti süperli bir sistem bulunabilir dostlar. Yani mesela Intel işlemci değil A M D seçeneğini seçersiniz. Anakart değişmiş olur. Özellikle ekran kartının gücünü kullandığınız oyunlar oynuyorsanız dört bin yetmiş Ti Super mi daha fazla işinize yarar yoksa dört bin altmış Ti mi? Bunun kararını siz verin ve dört bin altmış Ti Super'li bir kasayı şu anki bu kasa için konuştuğumuz fiyattan daha uyguna kapatabiliriz. Yani aslında anlatmaya çalıştığım gerçekten daha uygun fiyatlı olması lazım bu kasaların. Nasıl Monster Notebook piyasasına girdiğinde diğer modellere göre daha uygun fiyat skalasında daha fazla seçenek sunuyorsa ben kasada da aynı şeyi Monster'dan beklerdim. Yani bu fiyatların kesinlikle inmesi lazım. Ama avantajlarından bahsedeceğiz. Bu fiyatların arkasındaki avantajları da konuşacağız. Videonun sonuna doğru alınır mı alınmaz mı buna gerçekten bir karar vereceğiz dostlar. Fiyatı biraz daha arttırıp Tulpar T D üç V bir nokta üç nokta bire geçersek yani altmış dört bin sekiz yüze çıkartıyoruz. Bir önceki önerdiğim kasanın aynısının dört bin yetmiş süperlisini alıyorsunuz dostlar. Geriye kalan her şey aynı ve altmış dört bin sekiz yüze kadar çıktık. En azından bu kasada bence stok olarak base model olarak RAM ve S S D'nin arttırılması doğru olabilirdi. Yani altmış dört bin sekiz yüz lira verip hala on altı gigabayt RAM kullanmak, bir terabayt S S D kullanmak bilmiyorum. Bence doğru değil. otuz ikiye çıkartabilirdik. En azından RAM'in otuz iki olması lazımdı. Benim daha fazla bütçem var diyorsanız bu sefer seksen altı bin lira verip bir sonraki Tulpar T D üç modeline geçebilirsiniz ve bu modelde bariz değişiklikler var. İşlemci olarak i yedi on dört bin yedi yüz F tercih edilmiş. Kesinlikle oyun performansı konusunda başarılı bir model. Ekran kartı tarafında üç fanlı dört bin yetmiş Ti Super tercih edilmiş. Yine güzel. Bu sefer iki yüz kırklık sıvı soğutmaya geçilmiş ama RAM yine on altı. RAM'i ne yapacaksın kardeşim sen bu kadar takılıyorsun diyenler olabilir. Ama dostlar bu kasayı aldınız. Sonuçta bir kasaya diyelim ki seksen altı bin lira para verdiniz, tamam mı? Siz bu kasada oyun oynamak dışında diyelim benim gibi, ben çünkü evimdeki Windows bilgisayarımı böyle kullanıyorum. Gidip bir Adobe Premiere Pro'da bir dört K video editlemeye çalışsanız, Blender gibi yoğun işlemci gücüyle çalışan ve arka planda programa çok fazla RAM vermeniz gereken uygulamalar kullansanız o on altı gigabayt RAM olduğu için o kadar pişman olacaksınız ve o program deneyiminiz o kadar düşecek ki. Yani olmaz. Bir bilgisayara seksen altı bin lira veriyorsanız artık otuz iki altmış dört gigabayt seviyesinde RAM'lere geçiyor olmanız lazım. Yani miktar artması gerekiyor ve yani bir kasanın içerisindeki en ucuz şey RAM'dir. Ve Monster'da Good RAM markasıyla çalışıyor. Bence Hani bu stokta on altı RAM olayını bence bitirmesi lazım abi. Şu an bile birçok sitede hani otuz iki RAM standart halinde ve biz seksen altı bin liraya çıktık. Bakın seksen altı bin liraya çıktıysak minimum otuz iki veya altmış dört RAM'i görmemiz lazım. Ve emin olun seksen altı bin lira bütçenizle muadili bir araştırma yaparsanız internette karşınıza çıkacak çok farklı kasa modellerini göreceksiniz. Net bir şekilde daha uygun muadiller bulunabilir. yüz on bir bin lira fiyatı ile en pahalı Tulpar T D üç V bir nokta altı nokta altı modeli. Şu an için sadece siyah rengi var. i dokuz on dört bin dokuz yüz K serisi tepe model bir işlemci seçilmiş. Bu işlemci hakkında çok olumlu şeyler duymuyoruz. Hatta ben de kendi ofisimizde on dört bin dokuz yüz K S serisini kullanıyorum. Çok memnunum diyemem. Ekran kartı tarafında dört bin seksen Super bulunuyor. Biz yine ofiste dört bin seksen Super kullanıyoruz Zotac markasının. Burada bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir ekran kartı. Ama anakart yine aynı. Tüm serilerde olduğu gibi ve sonunda otuz ikilik RAM'lere geçiş yapmışız. Sıvı soğutma olarak üç yüz altmış milimetrelik modele de yükseldik. Ama S S D tarafında yine bir terabayt vermişler base modelde. Abi bir bilgisayara yüz on bir bin lira veriyorsak gerçekten bazı özelliklerin göz doldurması lazım. Yani bir terabayt S S D yüz on bir bin lira verdiğiniz bir bilgisayarda sırıtır. Olmaz. Hani base modelde bu S S D'nin boyutu artmak zorunda. Ve bu kullanılan S S D'ler dostlar base modellerde hepsi aynı özelliklere sahip. Tabii ki özelleştirme seçeneklerine gittiğiniz zaman farklı hız değerlerine sahip ya da farklı miktarlarda iki terabayt, üç terabayt S S D'leri görebiliyorsunuz ama base modellerde yüz on bir bin liralık bir bilgisayarda da aynı S S D'nin kullanılması bence doğru değil. Kasanın bağlantı özellikleri de aynı. Yani değişen bir şey yok. Ama sekiz yüz elli watt seksen plus bronz bir güç kaynağına yükseltilmiş. Bilmiyorum, özellikle bu kasanın fiyatı bana ekstra pahalı geldi. Şimdi gelelim sonuçlara. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Ben çok uzun süreler Monster Notebook ürünleri kullandım. Tulpar'ın en üst seviye notebook'una kadar kullandım ve ben herkesin aksine birçok piyasada söylenti var. Ben Monster'dan her zaman memnundum dostlar. Mesela şu anda karşımda Huma serisinden bir Monster Notebook var. Abi Monster ürünleri uzun süreler sizi idare ediyor ve hiçbir performans sorunu yaşamıyorsunuz temiz bir kullanıcıysanız. Yalnız kasa kısmına geldiğimiz zaman, Monster kasalarını, masaüstü sistemlerini konuşacağımız zaman kesinlikle bu fiyatlar uygun değil. Yani bu fiyatların çok daha aşağısında daha farklı özelleştirme seçenekleriyle kullanıcılara sunulması gerekiyordu. Piyasaya yeni girdiklerini düşünürsek ben daha da fazla gelişeceklerine adım gibi eminim. Yani bu konuda Monster'a güvenim tam. Ama dediğim gibi fiyatın aşağıya çekilmesi lazım. En azından kampanya indirim dönemlerinin daha fazla arttırılması lazım ve özelleştirme seçeneklerinin de artması çok önemli. Monster Intel'le anlaşmalı olduğu için A M D anakartları veya A M D işlemcilerini kullanamıyor. Bunu anlayabiliyorum ama hani mesela A M D alternatifleri de olsa neden olmasın? Kötü olmazdı. Ve en büyük avantajlarından birinden bahsediyorum dostlar.
Monster Notebook'larda olduğu gibi masaüstü sistemlerde iki yıl garantiden sonra ömür boyu ücretsiz bakım garantisi geliyor. Yani kasanızın iki yıllık normal garantisi bittikten sonra ben bunu hangi bilgisayarcıya baktıracağım diye düşünmüyorsunuz. Gidiyorsunuz Monster'a veriyorsunuz. Monster tüm bakımlarını yapıyor. Yani bir parça değişecekse bile daha uygun fiyatlara değiştirebiliyor dostlar. En azından düzenli bir bakımın garantisini verebilirim. Ve ben şunu söyleyeyim. Ben uzun süre dediğim gibi bireysel olarak Monster Notebook'un oyun bilgisayarını kullandım. Hiçbir problem yok. Bakımlarda, servislerde özellikle hiçbir problem yaşamadım. Kardeşime gittik, bir tane Monster aldık. O da uzun süreler kullandı. Hala kullanıyor. Hiçbir problem yaşamadı dostlar. üç bin ellili bir laptopu var. Siz öyle düşünün. Hala kullanıyor. Yani bakım ve servis konusunda bence Monster çok iyi. Özellikle derdinizi anlatabiliyorsanız, bir sorunu düzgün bir şekilde servis çalışanlarına aktarabiliyorsanız sorununuz çok hızlı bir şekilde çözülüyor. Yani ben bu konuda Monster'dan herhangi bir olumsuz deneyim yaşamadım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama şimdi bu videoda kullanıcıyı da düşünmemiz gerekiyor. Size şunu da söylemem lazım dostlar. Eğer cebinizde belli bir miktar para varsa ve bu parayla bir masaüstü sistem toplayacaksınız, kasa toplayacaksanız mutlaka fiyat araştırması yapın ve farklı muadillere bakın. Yani internette gezinin, farklı toplama sitelerine göz atın. Eminim uygun fiyatlara farklı modellerde bulabilirsiniz. Yani bunu da maalesef söylememiz gerekiyor dostlar. Yani bu kasalar çok güzel olmuş, yerli milli alın diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Ama siz şöyle bir şey de istiyor olabilirsiniz. Ya kardeşim ben uğraşmak istemiyorum. Ben Monster'ın daha önce ürünlerini kullandım, memnunum. Kasayı da oradan alacağım. Hani en azından adamların servisleri güzel. Bu da çok büyük bir avantaj. Bakın ben M S I ve Asus laptop da kullandım. Gerçekten bazı markaların Türkiye servisleri çok kötü. Ürünleri her ne kadar güzel olsa da abi servis kötü olunca, bir sorunla karşılaşınca, çözüm bulamayınca sorun olabiliyor dostlar. En azından Monster'da böyle bir avantaj var. Hani bu avantaj bu fiyat farklarına değer mi? O da artık sizin kendi bileceğiniz bir şey. Bizim de ofisimize bu Monster'ın Tulpar serisi kasalarından gelirse deneyip oyun testi yapmayı gerçekten çok isteriz ama şimdilik sadece onlar hakkında konuşup en azından deneyimlerimizi paylaşabiliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan Monster'a da başarılar. Yani Monster'ın ülkemize çok daha fazla değer katabileceğini de düşünüyoruz dostlar. Yani sponsorlu bir video değil. Bu cümleler sponsorlu bir video algısı yaratabilir ama sonuçta abi çok uzun yıllar biz bu markanın laptoplarını kullandık. Hala da kullanmaya devam ediyoruz. Ve ben masaüstü kasa sektöründe de kesinlikle başarılı olacaklarına inanıyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Buna benzer videoların daha sık gelmesini isterseniz beğenip abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Görüşürüz.